Hoş geldiniz, hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu, imtiyazlı insanlar. Yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz kardeşlerim, kardeşlerim. Arkadaşlarım, bugün şeyden konuşacağız. Bu Yemen'de yaşayan Husiler arkadaşlar. Husiler. <clears throat> Bunlar kimlerdir? Bunlara bakın, bunları araştıralım dedik. Arkadaşlar, Husiler öz ve öz Türk Turan toplumudur. Çünkü arkadaşlar bakın, Hindistan'dan dağılan gruplar vardır. Dağılan gruplar vardır. Kuzeyden olsun, ister kuzeyden olsun, ister güneyden olsun. Güneyden olsun. Bu Husilerin çünkü ustan türemişler arkadaşlar bak. Us. Başına H eklemişler. Hus. Husiler. Su simgesinden alır. Dedim ya. Su, yani saygı nesnesinden alır. Tapınma nesnesidir. Aynı demiştim ya, Nusayriler gibi. Husiler. Husiler. Arkadaşlar bunlar Selt grubuyla, Kelt yani Keltlerle akrabadırlar. Akrabadırlar. Türk Turan toplumudurlar. Bunların hareket ettiği yer Hindistan'ın kuzeyidir. Hindistan'ın kuzeyidir arkadaşlar. Unutmayın. Gelip oralara bugünkü Arap Yarımadası'nın yerleşenlerdir. Yerleşenlerdir. Aynı zamanda Kimmerler vardır arkadaşlar. Kimmerler. Bazen de arkadaşlar deniz yolu üzeriyle gelip yerleşenlerdir Arap Yarımadası'na. Hindistan'ın güneyinden. Hindistan'ın güneyinden arkadaşlar. Çünkü orada Hindistan'ın güneyinde oluşturan toplum Turanlı, Dravidenlerdir. Turanlı, Dravidenlerdir arkadaşlar. Dravidenlerin içinde çok değişik kollar vardır. Bu Dravidenler Türk'ün, Turan'ın güneyini oluşturur. Güneyini oluşturur. Bu grupların içinde Tamiller vardır, Telingalar vardır, Gandalar vardır, Singalalar vardır, Malalar vardır arkadaşlar. Bakın çok sayıda, çok sayıda. Çünkü oradan gelip yerleşenler vardır işte bu Arap Yarımadası'na. Arap Yarımadası'na. İşte bunlardan bir tanesi de Husilerdir. Husilerdir. Özleri itibariyle Türk Turan'dır arkadaşlar. Türk Turan'dır. Türk Turan toplumudur. Arkadaşlar Türk Turan toplumu bakın konar göçer toplumdur. Nerede bir yerleşim yeri bulur oraya yerleşir. Yerleşir. Zaten dünyayı bu şekilde keşfetmişlerdir arkadaşlar.
Oralara gidip yerleşirler. Nerede bir yerleşim alanı bulursa elverişli olarak oraya yerleşirler. İşte bu, çünkü Keltlerin aynı zamanda çok değişik kolları vardır arkadaşlar bakın. Çok değişik kolları vardır. Bu hareketler arkadaşlar milattan önce 5000'lerde falan oluyor ya. 4000'lerde 5000'lerde oluyor bu hareketler ya. Daha milattan önce 300 lira 500 lira kadar iniyor ya. Bu hareketler her zaman oluyor arkadaşlar. Değil mi? Kimi Keltler yani Seltler, kimi İngiltere'dedir, kimi Sicilya'dadır, kimi Avrupa'dadır değil mi? Avrupa'nın değişik yerlerindedirler. Kimi kuzeydedir. Dağılır gider bu şekilde. Türk Turan toplumu böyle bir şey işte arkadaşlar. Aynı zamanda akrabalar olan dedim Tamiller işte. Tamillerin de aynı şekilde gelip Arap Yarımadası'na değil mi? Bölgeye yerleşmeleridir. Çünkü arkadaşlar bu gruplar hepsi Sümerlerin içinde olan insanlardır. Akatların içinde olan insanlardır. Mısırların içinde olan insanlardır. Çünkü bu uygarlıkların hepsi, bakın bu uygarlıkların hepsi Asur'da olsun, Babil'de olsun, Mede'de olsun hepsi, bunların hepsi arkadaşlar direkt Mısır, bakın Mısır, Kafkasya, İran, Anadolu, işte Mezopotamya, Urkastim, Hindistan, Çin, bunlar hep birbirine bağlıdır arkadaşlar ya. Hep birbirine bağlıdır bunlar ya. Çünkü dönüyor arkadaşlar. Bakın dönüyor. İşte bugün de Yemen'e gelip yerleşen gruplardan bir tanesi Husilerdir işte. Çok eski zamandan beri oradalardır arkadaşlar. Oradalardır. Ben daha önce görmüştüm yani. Kaç kere arşivlerde olduğum için arkadaşlar kitapların içinde bazen geçmiştim. Ben bir ara not almıştım yani. Bayağı da uzun zaman oldu ya. Aldım şöyle bir anlatırım demiştim ya. Husiler. Çünkü aynı şekilde dedim ya Nusayriler. Us'tan geliyor arkadaşlar işte bak türeme. Dedim ya us, usu. Bunun üzerine eklemeler olur işte. Kimi H ekler Hus olur. Kimi ne ekler Nus olur. Nusayri. Kimi R ekler Rus olur. Bakın. Ama burada temel kelime ustur. Us, usu. Su demektir arkadaşlar işte. Ve bu suya saygı nesnesidir. Bu Türk Turan'a bağlılığı gösterir. Aidatı gösterir. Aidatı gösterir arkadaşlar. Onun için dedim ya çok değişik kollar saygı nesnelerinin isimlerini almışlardır Türk Turan içinde. Çünkü arkadaşlar çok sayıda saygı nesnesi vardır. Tapınma nesneleri vardır. İşte bu da kimlik oluyor o zaman işte. Türk Turan'a bağlılığın simgesi oluyor. Dedi ki işte ağalıklarda olur, beyliklerde olur, derebeyliklerde olur, aşiretlerde olur. Böyledir arkadaşlar. Kabilelerde olur.
Devam eder. Devam eder. Husiler. İşte özleri Türk Turan'dır arkadaşlar. Türk Turan'dır. Bunun hep birbirine bağlantısı vardır arkadaşlar. Aynı zamanda Etiyopya'yla, eski ismi Habeşistan, Abisin bağlantıları vardır bunun hepsi. Bağlantılar vardır arkadaşlar. Gönül şu tarih adam gibi anlatılsaydı bak. Dedim ya arkadaşlar, Türk Turan tarihi böyle bir şeydir yani. Devasa kollar var arkadaşlar. Dünyanın her tarafı yayılmışlardır. Yayılmışlardır. Çok uzun zamandan beri. Uzun zamandan beri. Dedim ya, hepsi değişik değişik dinlere girmişlerdir. Dinler içinde mezheplere girmişlerdir. Birbirine düşman olmuşlardır yahu. Birbirine de düşman olmuşlardır. Kimse aynı dinler olup düşman olanlar da vardır işte. Bu genlerden gelmiştir arkadaşlar. Çünkü Türk Turan toplumu savaşçı toplumdur. Dünyanın her yerinde olsun. Bu savaşçı toplumunda arkadaşlar unutmayın. İskit, Tatar, aborjin dedim karışımından gelir işte. Korkunç bir karışımdır bu. Ten karışımından işte. Ten karışımı. Savaşçılık ruhu oradan gelir. Baskındır eski Tatar kafatası arkadaşlar. Unutmayın. Husiler. Bugün hala orada savaşlar oluyor. Şeyler oluyor. Ne bileyim işte Arabistan'da falan. Savaşlar devam ediyor. İşte orada işte mezhep savaşları. Dedim işte. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Değişen bir şey yok. Yani gönül istek savaşlar olmasın. İnsanı birbirini öldürmesin ya. Öldürmesin. Bilsinler kim olduklarını yani. Bilsinler kim olduklarını. Olan dedim ya hep sivilleri, zavallı insanlar oluyor ya. Çoluk çocuğu oluyor yani. İnsan üzülüyor. Gerçekten çok üzülüyor. Üzülüyor. Bugün dedim Husileri anlatalım yani. Anlatalım. Bizdendir arkadaşlar. Bizdendirler. Türk Turan'dırlar. Çok uzun zamandan beri orada yaşarlar. Bakın dedim ya, Keltlerle, Kimmerlerle akrabalıkları vardır. Hareket yeri her zaman arkadaşlar Hindistan'ın kuzeyidir. Hindistan'ın kuzeyidir. Unutmayın. Unutmayın. Gelecek programda görüşürüz. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.